Evet, Gürkan Teknik takımın oyuncularıyla birlikteyiz. Neler söyleyeceksiniz? Güzel bir galibiyet aldınız.
Evet, güzel maç oldu. Yorulduk. <laughs> İki taraf da iyiydi bugün. Ortada bir maç geçti. Eksiklerimiz vardı. Yeni oyuncularımız katılıyor yine her zaman olduğu gibi. İki tarafın oyuncularının ayaklarına sağlık. Buradan geçtiğimiz hafta Aslanspor Kaptanı Ömer Aydın kaleye geçmişti. Oyuncuyken sakatlandı. Ona buradan geçmişler olsun diyorum tekrar. Biraz düzeldi. İnşallah daha da düzelir. Bir an önce sahalarda görmek istiyoruz onun kendilerini. Buradan selamlar. Teşekkür ederim.
Evet Tayfun, sen neler söyleyeceksin? Son pozisyonu yorumla öncelikle bize bir.
Şimdi son pozisyonda aslında ben hani kalede niyetinde boşta adam vardı. Gördüm yalnız o pozisyonu takip etmedi ama olsun. Kaybetmedik, kazandık. Güzeldi, farklı geçti. Daha da fark atardık, iyi oynadık.
Son dakikalarda biraz baskı yediniz ama bunu neye bağlıyorsunuz?
Bu biraz hani takımın yeni genç olması, yorgunluk olması, başka bir şey değil. Attığım golü karıma, çocuğuma, özellikle kızım Defne'ye armağan ediyorum. Hepinizi seviyorum.
Evet.
Ya buradan bir şey soracağım da. Bu gol attıktan sonra bir böyle bir şey yaptım. Bu ne anlama geliyordu onu soracaktım da merak ettim ya.
O benim kızım için bugün.
Ha, anladım. Tamam.
Kızım içindi. Güzel bir goldü.
Hani
Ona armağan ettim. Eşime de selamlar, buradan beni izliyorsa saygılarımı sevgilerimi.
Hani Gürkan abi başka bir şey yorumladı herhalde onu.
<laughs> anladı zaten ama açıklamak istemiyor herhalde.
Yok yok, hayır hayır hayır. Yok yok, alakası.
Neyse önemli değil. Ben
Aslında bir mesajı var onun da bir sonraki maçta açıklayayım.
<laughs> Evet, tebrik ederim sizi.
Bir sonraki ben tabii.
Başarılar.
eyvallah.